Sizlere yepyeni bir fırsat sunuyoruz. İmar Bankası otomobil kredisi fırsatı. Ayda sadece altı yüz mark geri ödeyerek bir otomobil sahibi oluyorsunuz. Mesela Renault Broadway, bir Nissan Sunny ya da Opel Vectra. Düşlerinizi ertelemeyin. Sizi otomobillendirelim. İmar Bankası'na ayda sadece altı yüz mark geri ödeme yapın, otomobilinizi hemen alın. Gelin sizi otomobillendirelim. Bu fırsat kapınızı iki kere çalmaz.
Macit, Beni otomobillendir.
Canım. Nasıl?
Ayda altı yüz mark ödeyeceksin.
altı yüz mark mı?
Evet. Canım, mutfak harçlığımdan bile biriktirebilirim.
Neden olmasın? Hı? Hmm. <laughs>
<laughs> Daha bitmedi. Dünyanın lüksü de elinizin altında. Mesela B M W üç on altı i ya da bir Mercedes. Sakın düşlerinizi ertelemeyin. B M W ya da Mercedes için İmar Bankası'na ayda sadece bin yedi yüz mark geri ödeyeceksiniz. Gelin sizi otomobillendirelim. Bu fırsat kapınızı iki kere çalmaz.
Neden olmasın? İmar Bankası. İşte fırsat.